Sevgili dostlar, böyle uzunca bir video şey yapalım. Hepsini aynı karede çekme bilme şeyimiz oldu. Onu şu an çekiyoruz. Lütfen abone olmadan geçmiyoruz. Kuzularla birlikte gelmişler çoğusu. Doğal suyumuz da gidiyor. Geçenlerde de çekmiştik aslında da. Ya bu kocaman olmuş hala emiyor. Zalim. Bu şekilde anası da sömürüyor ha. Dostlar. Lütfen abone olmadan geçmeyelim. Evet. Geçenlerde izin almıştık AB'den. Şimdi koyunlu kuzulu çekiyoruz. Bunlar doğum yapanlardır. Merhaba, seni de çekiyorum. Dostlar bu şekilde. Evet dostlar, onları bu şekilde buraya düzeltmişler. Yemlikleri buraya indirmişler. Hayvanların yemlenmesi için. Şurada yiyorlar. Sen kuzu değil, tam vurma. Niye vuruyorsun sen? Evet, bu şekilde dostlar. Diğer sürüye gidelim. Bu şekilde sürümüzü çektik. Diğer bir sürüye gidelim. Bir yakışıklı da orada var. Şimdi buraya gidelim. Evet, diğer sürümüz de burada. Köpeğimiz de burada. Yavru daha. Öğretmeye şey olmaya çalışılıyor. Alıştırmak için şey yapıyorlar. Şu an eğitimdedir. Maşallahları var. Koçlar çok güzel. Beğendim koçlarını. Şu an sürüde iki tane koç görüyorum galiba. Üç tane oldu. Bunlar da ya boştur ya da geçen sene kuzularıdır. Damızlık olarak ayırdıkları hayvanlardır. Hayvanlar bu şekilde yiyorlar.
Hareket halinde olduğumuz için telefon tutuyordur. Baba merhaba. Baba çavani. Başım rahmetli babette görüyorsunuz. Bu da yeni stajyerdi. Staja gelmiş. Staj yapıyorlar. Staj alıyor. Büyüyünce kurtların şeyini verecek. Yani seviyorsun, bir sürü orada var görüyorsunuz. Geçen sene orada ben bir koyun doğum hastasında denk geldim. Doğumunu ben yaptırdım. Şu şekilde dostlar. Lütfen abone olmadan geçmeyelim dostlar. Görüyorsunuz bunları. Sizler için bu soğukta geziyoruz sözü. Siz de bize destek olursanız çok iyi olur lütfen. <clears throat> Görüyorsunuz. Hepsi güzel hayvanlar, damızlıklar. Biraz yerlerinde bir sıkıntı var gibime geliyor ama burada değil, ahırlarında yani daha doğrusu açıkçası. Şu şekilde hayvanlar yiyorlar. Diğer sürümüz de orada. Görüyorsun bir sürü de oradadır. Bir sürü de oradadır. Onları da çekeceğiz. Hepsini çekeceğiz. Keçiler burada da var, siyah keçiler. Onun boynuzlarının kesilmesi gerekiyor. Keçileri sevmiyorum ama sadece şeyleri seviyorum. O keçiler bir Honamlı'yı seviyorum. Diğeri de Boer keçilerini seviyorum. Koyun ırkında da aslında ben şeyi seviyorum. Van beyazı, kangal bir de ivesi. Bunları seviyorum. Şimdi bizim çevre uyum sağlayan, oyun konusunda problem sıkıntı yaşamayan hayvanlardır. Ya, ivesi çöl hayvanıdır. Her yere uyum sağlar yani. Arkadaşlarımız orada akşamın yemini hazırlıyorlar. Evet sevgili dostlar, lütfen abone olmadan geçmeyelim. Güzelliğe bakar mısınız? Bu kadar güzel bir şey olabilir mi hayatta ya? Gerçekten çok güzel. Mükemmel ötesi. Ben çok çok seviyorum. Ben şahsım olarak çok seviyorum. Ha diyorum ki herkes çok seviyor. Bilmiyorum. Şu video izleyenler de herkes de seviyor büyük ihtimalle de. Bilemiyorum. Arkadaşlarımızın yanına gideriz birazdan. Bir sonraki videolarda onları da paylaşırız. Çok güzel, harika. Evet sevgili dostlar, abone olmadan geçmeyin lütfen.
Yani damızlık da burada var. Erkek damızlık. Boynu kısadır. Boynu yani boy değil boynu. Nasıl bir şey çıkar bundan bilemiyorum. Hayvan maşallah. Baba vana estevren. Vana estevren yine. Bunlar hepsi geçen sene kuzularıdır. Hepsi boş. Bu şekilde hayvanları şey yapıyorlar, ayırıyorlar. Boş olanlar ayrı, geçen sene kuzuları, damızlık olan ayırdıkları ayrı. Doğum yapılanları görüyorsun oradalar. Bir de oradalar bu şekilde yemliyorlar. Yani şeyine göre yem veriyorlar. Ne diyeyim? Boş olan ayrı, doğum yapmışa ayrı, gebe olanlara ayrı, kuzulara, koyunlara her birine ayrı ayrı veriyorlar yani. Birkaç tane keçisi var. Keçiler de öncülük etsin diye büyük ihtimalle bırakmışlar. Ama bunlar 3 ay sonra hepsi birleşecek. 3-4 ay sonra en fazla. Şu Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Mayıs'ın 15'lerinde hepsi hemen hemen birleşecek. Sevgili dostlar, lütfen abone olmadan geçmeyelim. Size istirhamımızdır. Abone olursa çok mutlu olurum. Ya ya! Keçi ile oraya gidiyor. Evet dostlar. Böyle ibarettir. Gider abimizin yanına gideceğiz şimdi birazdan. Böyle bir damızlıktır. Evet. Durum bundan ibarettir. Ve çok sinirlendi. Söyle abiler, ablalar söyle abone olmadan geçmeyin. Dur dur dur. Hele bak hele bak. Sen fotoğrafını çek. Ha, poz vermedi. Eyvallah abi, rahmel babana.